Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Liderlik.
Hı hı.
Ali, Hatice'ye maça çıkmadan önce bir şeyler demeyecek misin?
Ee, ben onu konuşturmayı bilirim. Ee, ne diyorum biliyor musun? Bence Hatice maçta sadece ama sadece savunma yapsın.
Efendim Mete.
Acaba diyorum Hatice bugün savunma mı yapsa sadece?
Bilmem. Kendi bilir.
Ee, ha? Ee, e, e, şey sanırım e, e, hiç yok yok bir şey.
Ne oldu Mete?
<laughs>
Ben hazırlanmaya gidiyorum.
Yusuf, sanırım Akif Hoca'yı gördüm.
Rüyanda mı?
Hayır, az önce ne olduğunu sormuştun ya, pencerenin önünden geçti.
Tabii tabii. Ben de geceleri süper kahraman oluyorum biliyor musun?
Hı?
Başarılar. Asıl sana başarılar.
Ay, ay. Ha? Ha? Senin boynuna ne oldu? Dilini mi yuttun? Yoksa sessiz sinema mı oynuyoruz?
Sesim kısıldı.
Kısır mı? Ne kısırı?
Aa, sesim kısıldı. Şarkı söylemek lazım şimdi. Parlak yıldızların altında.
Sevgi ve kardeşliği yaymalı tüm dünyaya.
Anladım. Sesin kısıldı. Ha, inanamıyorum. Bu hayatımın en güzel günü. <laughs>
<laughs> Hı?
Final maçımdan önce tüm tekvandocuları buraya almak istiyorum.
Aa, aa. Hı? Hı?
Sizlere güzel bir haberim var. Biliyorsunuz açılış günü bizlere destek olmak için Ramil Guliyev gelmişti.
Ha? Bir kişi daha mı geliyor yoksa?
Bugün de aramızda tekvando finaline yakışır bir isim var. Kendisi Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu. Defalarca bayrağımızı dalgalandırdı. Şimdilerde tekvando erkek milli takım antrenörü Servet Tazegül.
Aa, evet, yaşasın. Aa, hayallerim resmen gerçek oluyor.
Merhaba.
Evet.
Evet, harika, çok iyi. Evet.
Bu çok iyi oldu.
Merhaba arkadaşlar. Siz de Türkiye'deki her genç gibi yetenekli ve azimlisiniz. Ancak bu yeteneklerinizi antrenörlerinizin desteğiyle birlikte geliştirmelisiniz. Yeteneğin tek başına yeterli olmayacağını unutmamalısınız. Çalışmalısınız. İnancınızı, azminizi ve disiplininizi kaybetmeyin. Çünkü bu üç anahtar size olimpiyat kapılarını açacak.
Hı hı.
Sakatlık yaşayabilirsiniz. Ailenizi özleyebilirsiniz. Hatta bazen başarısız olduğunuz bir sürece girebilirsiniz. Bunları her sporcu yaşar. İşte tam böyle zamanlarda geleceğiniz biçimlenir. Çünkü vazgeçenler kaybeder. Zorluklara rağmen yılmayanlar kazanır. Bu hiç değişmez arkadaşlar. Her başarılı sporcu liderdir ve liderler vazgeçmez.
Ha? Niye ağlıyorsun Hatice?
Ay bilmem ki. Bir an duygulandım işte.
Hı hı.
Ve minderde iki finalist Hatice ve Zeynep. Birazdan şampiyonu öğreneceğiz.
Sporcular bugün adeta tekmeleriyle konuşuyor. Sen de konuşmak istemez misin Neşe? Efendim? He? He? Seni duyamıyorum. <laughs> Hatice son anda skoru sekiz yediye taşıdı ve geriden gelip ilk devreyi kazandı. İkinci devreyi Zeynep altı puan farkla kazandı. Her şey üçüncü devrede belli olacak.
Hatice dikkatli ol biraz. İşte bu. Aferin. Üzülme Hatice.
Olmuyor, toparlanamıyoruz.
Sizi çalıştırmaya çalışıyorum ama benden kaçıyorsunuz. Çok normal değil mi?
Keşke Akif Hoca burada olsaydı.
Biri beni mi çağırdı?
Aa. <laughs>
Ha? Aa, Akif Hoca!
Akif Hoca, Akif Hoca.
Akif Hoca! <laughs>
Ne zaman geldiniz hocam?
Hiç gitmedim ki.
Ha?
Aa, o, o.
Ha? Ha?
Ha,
<laughs> Sana söylemiştim.
Nasıl yani? Başından beri burada mıydınız hocam?
Evet, kendi kendinizi yönetmeye çalıştığınızda ne olacağını görmek istedim. Sürekli sizi gözlemledim.
Hmm, ne, ne, nasıl? Savunma.
Atak!
<laughs> Gördünüz mü?
Hmm.
Kendisi de atak dedi. Ha, ha.
Hmm.
Hadi Neşe, bu devreyi almaktan başka çaren yok. İşleyen demir ışıktır.
Turnuva sürerken sizi yalnız bıraktım diye kızabilirsiniz. Ama bu şampiyonluktan daha önemli. Bazen kötü bir antrenörle çalışırsınız.
hmm.
Bazen bir antrenörünüz yoktur. Kendi kendinizi idare etmeyi bilmelisiniz. Ancak maalesef bu durumda hiçbirinizin liderlik yapamadığını gördüm.
Hocam ben günlerce denedim, görmüşsünüzdür ama kimse dinlemedi.
Hayır Ali, sen sadece inat ettin ve söylediklerini kabul ettiremedin.
Ama hocam...
Arkadaşların bilgine, sözüne güvenip senin peşinden gitmeli. Senden çekindikleri için değil. Bir lider gibi davranmadın. Bugün yemekhanede arkadaşlarınla bilerek iletişim kurmadın.
Hı. Sizden bir iyilik istiyorum hocam.
Nedir?
Şampiyonanın geri kalanında bana güvenmenizi istiyorum.
Nasıl yani?
Önümüzdeki müsabakalarda arkadaşlarımı ben yönlendirmek istiyorum.
Aa,
Ne diyorsunuz çocuklar?
Ee,
aa, ne desem bilmem.
Şey,
nasıl yani?
Olabilir mi acaba?
e,
Şey, yani bilmiyorum ki. Acaba nasıl?
sizin kontrolünüzde olduğu sürece neden olmasın?
Pekala, dediğin gibi olsun. Şampiyona bitene kadar Koca Yusuf Spor Okulu'nun kaptanı sensin. Göster kendini.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.